Merhabalar efendim, ben Güneş, Güneş Akkaya T V sunucusuyum efendim. Öncelikle bugün İzmir Tepecik Mahallesi'ndeyiz.
Genelde zaten üst yöneticimiz daha iyi bilir İzmir'in nerede bir problem olduğunu. Yani biz tabii ki de yani istek olarak söyleriz ama iş konusunda çok eksiklik problemler var yani. Ben de yaşıyorum. Şu an cebimde inanır mısınız?
İş mi eksik efendim?
Şu an cebimde beş kuruş para yok bak. Hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım ben. Şu an beş kuruş param yok cebimde.
İki dönem, maksimum iki dönem de bir iktidarın, gücün el değiştirmesi gerekir ki özgürlükler, modernlikler daha iyi gelişelim, daha iyi. Çünkü yoksa böyle yirmi sene, otuz sene kaldı mı babasını çiftliği zannediyor herkes yani. <laughs> Göçmenlere karşı çıkmıyorlar mesela. Biz koruruz, kollarız diyorlar ama bize burada yaşam alanı bırakmadılar. Bakın ben şurada karşıda oturuyorum, Çukur Mahalle'de. Yani Birleşmiş Milletler gibi isterseniz birlikte geçelim. <laughs>
Merhabalar efendim, ben Güneş, Güneş Akkaya T V sunucusuyum efendim. Öncelikle bugün İzmir Tepecik Mahallesi'ndeyiz. Buradaki yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza soracağız. Nelerdir istekleri, yönetimden beklentileri. Gerçekten burası öyle bir mahalle ki bunu ben ancak ve ancak yurttaşlarımızla konuştuğumda ortaya çıkacak. Bakalım yurttaşlarımız neler söyleyecek. İzmir Tepecik'teki hayat, bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. İçeri gireceğiz, esnaf arkadaşlara soracağız. Düşünceleri nelerdir? Merhabalar efendim. Arkadaşlar ilk yurttaşımız cevap vermek istemedi. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın. Merhabalar, nasılsınız? Çok teşekkür ederim efendim. Nasıldır İzmir Tepecik'teki hayat?
Yani İzmir Tepecik hayat, yani burası İzmir'in biraz göbeği oluyor. Yani biraz yollar kötü. Hele yağmur yağdığı zaman da çok sıkıntı oluyor. Ama yine İzmir'imiz güzel yani. Doğma ve buralıyım. Güzel yani, ben memnunum.
Peki şu gün İzmir Büyükşehir'inden ya da herhangi daha merkezi yönetimlerden istekleriniz ya da arzularınız nelerdir efendim?
Ben doğma ve buralıyım. Aslen Karslıyım. otuz üç senedir İzmir'deyim. Biraz yol sorunumuz var. Yol sıkıntımız var. Yani altyapımız yok biraz. Yani trafik daha çok yoğunlaşmaya başladı bu aralar. Ben genelde sürekli şoförlük yapıyorum, çalışıyorum. Trafikteyim. Yol konusunda biraz altyapımız yok. Bu konuda biraz geliştirirlerse yöneticilerimiz, üst yöneticilerimiz çok iyi olur.
Peki şöyle bir şey sorayım efendim. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı ya da on altı tane bakanlıktan herhangi bir şekilde bir arzunuz var mıdır memnun olmadığınız yerlerde?
Yani e, yani şöyle, genelde zaten üst yöneticimiz daha iyi bilir İzmir'in nerede bir problem olduğunu. Yani biz tabii ki de yani istek olarak söyleriz ama karar onlara kalır. Yani biz öngörülerini sunarız. Yöneticilerimiz aslında daha iyi bilir. İzmir'in nerede ne eksiği var, ne yapar, ne eder, onlar daha iyi bilir. Biz yani söylesek de bazen değişmiyor yani.
Peki merkezi yönetimden istekleriniz nelerdir? Bugün halkın durumu nasıldır, ne haldedir sizin gözleminizle?
Şöyle, bazı insanlar durumları çok iyi, bazılarının kötü. Hani Allah bunu görüyor yukarıda. Rabbim herkesin kimin ne yaptığını görüyor. Allah herkesin gönlüne göre versin. Diyeceklerim bunlar. Tabii ki de iyi şeyler isteriz yani İzmir'in için, gelişmek için yol konu olur, başka bir şey olur, yaşam tarzı olur, farklı her şey olabilir yani. Bunlar yani görenler yani yapsınlar yani. Başka bir şey istemiyoruz. Vergi, faiz, Enflasyon yükseliyor, her şey pahalanıyor. Gitgide daha çok kötüleşiyoruz yani. Allah herkese yardımcı olsun. Ben şu an iki aydır, üç aydır mesela birçok işte çalıştım. Şoförlükte, özel şoförlükte yaptım. Yeri geldi ben dört sene taksicilik yaptım, dolmuşçuluk da yaptım. Bu işten paramı kazanıyorum ama bu aralar inanın yani böyle iş konusunda çok eksiklik problemler var yani. Ben de yaşıyorum. Şu an cebimde inanır mısınız?
İş mi eksik efendim?
Şu an cebimde beş kuruş para yok bak. Hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım ben. Şu an beş kuruş param yok cebimde. iki üç aydır böyle. Düzelir inşallah. İnşallah düzelir. Ha yine bir annemiz babamız var, ailemiz var. Allah razı olsun. Hani arkamızdalar. Ne yapsak, ne etsek de. Şimdi aile, en önemlisi ailedir yani. Sen yanlış da yapsan baban annen yanında olur. Kötü de yapsan annen baban yanında olur. O yüzden ailemize yani sahip çıkmamız gerekiyor. Tabii ki de vatanımıza, milletimize de sahip çıkmamız gerekiyor. Nerede oturuyorsak veya nerede yaşıyorsak tabii ki de oranın sorunlarını biz de öngörülerek, söyleyerek yöneticilerimiz de bunu daha iyi bilir. Yani herkes yani vicdanına yakışanı yapsın bence.
Peki yöneticilerimiz bunu yapıyor mu efendim?
Orasını bilemiyorum işte bakın.
Gözleminiz nelerdir bunun üzerine?
Benim biraz yani gözlemim yani eksiklik var tabii.
Nedir eksikler senin gözleminde?
Her şey. Her şey yani İzmir konusunda hani ben görüyorum ben.
İzmir olarak değil, Türkiye geneli için sorsam bu sorumu.
Ben şimdi herkesin
Çiftçinin halini, eğitimin halini.
şimdi şöyle bir şey, ben herkesin sorununu bilemem ki. Ben kendi sorunumu biliyorum.
Medyadan takip ettiğiniz kadar.
Mutsuzum ben şahsen ben. Şu an mutsuzum yani birkaç aydır. Ya özellikle şu dört senedir mutsuzum yani. Öyle söyleyeyim. dört senedir mutsuzum ben. İstediğim şeyler olmuyor. Ama inşallah yine, yine şükürler olsun ki sağlığımız yerinde yani. Yine konuşabiliyoruz bakın. Önemli olan o. Bakışıyoruz şu an, gülüşüyoruz değil mi? Önemli olan bu. Allah herkesin gönlüne göre versin. Ne diyeyim yani. Yöneticilerimiz de yapsınlar bir şeyler yani. İnsanların mağduriyetini gidersinler.
Peki son sözleriniz varsa Güneş Akkaya T V'ye alabiliriz efendim.
Ee, teşekkür ediyorum. Tanıştığıma memnun oldum. İşiniz gücünüz rast gitsin.
Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bugün Tepecik'teyiz. Bakalım yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza soracağız. Nelerdir istekleri? Onların dertlerini dinleyeceğiz. Bakalım bize neler söyleyecekler. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ederim. Efendim önce şunu sorayım size. Nelerdir sizin istekleriniz yönetimlerden?
Yani yerel yönetimlerde ben zaten İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Kendim içindeyim. Gayret ettiklerini görüyorum. Konuk ilçe başkanlığımız da güzel çalışıyor. Bakın zaten karşı tarafta büyük çalışmaları görebilirsiniz. Burada galiba altyapı ile alakalı, tam olarak bilmiyorum. Tabii yollarımız biraz kötü durumda. Yollarımıza biraz önem vermek gerekir. Ben de aslında işin içindeyim. Bunun dışında yani İzmir Türkiye'nin çoğu iline göre bence çok daha özgürlükçü, çok daha çağdaş, modern bir şehir olduğunu ben kendi kafamda oluşum. Çünkü İç Anadolu bölgelerinde çok daha e, farklı şehirler gördüm, köyler gördüm, gezdim.
Yani bu anlamda İzmir'de yaşadığım için çok mutlu hissediyorum kendimi. Çok daha özgür hissediyorum. Onun dışında söyleyebilecek pek bir şeyim yok. <laughs>
Peki merkezi yönetimlerden şu günkü gördüğünüz e, hükümetten, yönetimden nedir dilekleriniz? Nasıldır ülkenin hali sizin gözünüzde efendim?
Bence şu an en büyük problem ekonomik problem. Yani bunu bir an önce çözmeleri lazım. Çünkü yani benim annem babam emekli. Üç kuruş emekli maaşları var. Geçinemiyorlar. Birçok büyüğümüz böyle. Ben çok üzülüyorum, görüyorum büyüklerimi. Torununa harçlık veremeyen, çoluğuna çocuğuna bir şey yapmak isteyip yapamayan. Yani ekonomik şartların biraz bence bir an evvel iyileşmesi lazım. Bu anlamda belediyeler gördüğüm kadarıyla, özellikle muhalefet belediyeleri gördüğüm kadarıyla bayağı çaba sarf ediyor. Yani sosyal yar- sosyal yardımları olsun, görüyoruz internette falan ya da ben o sayfaları takip ettiğim için bana düşüyor.
Beni çıkıyor mu?
Çok iyi bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla ya, ekonomik anlamda vatandaşa yardımcı olmaya çalışıyorlar. Birçok işte otobüslerde kampanya yapıyorlar, annelere ücretsiz bilet veriyorlar gibi, işte çocuklara süt dağıtma gibi. Ama tabii bunu hükümetin büyük bir şekilde ekonomik problemi çözmesi için güzel adımlar atması lazım. Politik anlamda, siyasi anlamda.
Peki, peki şu gün şu hükümetin yönetim şeklinin üzerinden bunun üzerine adım atılacağını düşünüyor musunuz?
Olumlu konuşmak isterim ama açıkçası pek yani ben bu hükümetin miadını dolduğunu düşünüyorum. Yani belki gerçekten düzeltmeye çalışsalar bile artık o kadar çok yanlış yapıldı ki geriye dönüş yok gibi geliyor bana. Yani değişim olması gerekiyor gibi geliyor bana.
Değişim yapar mı bu halk?
Umuyoruz zaten değişim olmazsa sonumuz kötü gibi görünüyor. <laughs> Bence yapmalı.
Oldu.
Yani ne olursa olsun e, değişmeli bence. Yani ben zaten bir iktidarın iki dönemden fazla kalmasının taraftarı değilim yani. En fazla çok iyi de olsa iki dönem yapıp bırakmalı bence. Çünkü devlet denen mekanizma kendini yenileyen bir mekanizma olduğu için e, dolayısıyla kendini yenileyen bir şeyin sürekli aynı isimlerle devam etmesi bana saçma geliyor. İki dönem, maksimum iki dönem de bir iktidarın, gücün el değiştirmesi gerekir ki özgürlükler, modernlikler daha iyi gelişelim, daha iyi. Çünkü yoksa böyle yirmi sene, otuz sene kaldı mı babasını çiftliği zannediyor herkes yani. <laughs> Diyelim sonuçta Cumhurbaşkanı'nın sözüyle bu ülkede bütün her şey oluyor.
Çok güzel sohbet yapıyorsun kardeşim. Şöyle bir şey sorayım. on altı bakanlığın içerisinde güzel olan bir tane bakanlığı bana söyler misiniz?
Söylemek isterdim. Ben de bu ülkenin evladıyım. Gönülden söylemek isterdim ama benim takip ettiğim bakanlıkların arasında on altısını birden takip edemiyorum. İçişleri Bakanlığı'nı takip ediyorum. Sağlık Bakanlığı'nı takip ediyorum. İşte genel anlamda büyük
Peki siz nasıl sağlık?
berbat durumda.
Ya en son çocuklarımız inanılmayacak bir şey.
Berbat durumda yani neresinden tutsanız dağılıyor. Adalet Bakanlığı'nı takip ediyorum örneğin. Çünkü mecburuz.
Adalet Bakanlığı da bana göre kötü bir durumda. Ç- Çok haksız, hukuksuz şeyler görüyoruz televizyonlarda, gazetelerde. Sağlık Bakanlığı deseniz yani bir sürü olaylar çıkıyor. O yüzden ben pek elle tutulacak bir yanları kaldığını düşünmüyorum. Değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu zamana kadar iyi hizmet ettiler. Bence <laughs> bırakın.
Peki iyi hizmet etmi, ettiğini düşünüyor musun bu zamana?
Yani ilk dönemlerinin iyi olduğunu düşünüyorum aslında. Bakın.
Peki o dönemlerde bu ülke, şöyle bir şey sorayım kardeşim. O süreçlerde örneğini vereyim. iki bin dört iki bin beşlerde vereyim. Bir tane küçük bir örnek. Tekel satıldı. Tekelin ilk satılışı e, iki yüz doksan üç milyon gibi bir rakamdı. Sonraki bir yıl içerisindeki süreç inanılmayacak bir rakama rastladı.
Evet ama şimdi biliyorsunuz bu şu anki halihazırdaki iktidar liberaliz diye geldiler. Yani liberallikle öne çıktılar. Benim yaşım pek yetmez aslında ama kitap okumayı severim, okuyorum hep. E, liberallikle geldiler. Dolayısıyla ilk dönemlerinde güzel geçirdiler. İnsanlarda da bunlar yapacakmış. Meğersem o göz boyamaymış. Yani şu anki iklim gösteriyor ki o bir göz boyamaymış. E, devamında çok kötü şeyler oldu yani ülkemiz adına çok sıkıntılı kararlar alındı. Ben, şahsen benim görüşüm bu. Yani takip, takip edebildiğim kadarıyla şu an uluslararası alanda da çok iyi durumda olduğumuzu ben düşünmüyorum.
Ülkeyi kesin
Çünkü komşularımızla aralarımız kötü, sınırlarımız berbat durumda, göçmen meselesi. Yani dediğim gibi elle tutulacak bir taraf kalmadı. Nereden bakarsanız bakın bir problemle karşılaşıyoruz. Ekonomik olarak problem, göçmenler bir problem, e, sağlık bir problem, adalet bir problem bu ülkede. Yani hakkını arayıp bulamayan
Aydın aldı.
<laughs> hakkını arayıp bulamayan yüzlerce insan tanıyorum ben. Bir sürüne de yardım etmeye çalıştık. İşte ne bileyim sivil toplum kuruluşlarına katıldık, eylem yaptık bu hakkını arayanlar anlamında. Ama bir çözüm üretildiğini görmedik.
Peki muhalefete güveniyor musunuz efendim? Muhalefet gelirse nedir, e, ne değişim yaşar ülke sizce?
Yani bence ilk önce değiş, hiçbir şey bile olmasa, yani herhangi bir muhalefet, ana muhalefet değil başka bir muhalefet gelse değişimin kendisi bile bir e, iyilik yaratır gibime geliyor değişimin sadece kendisi. Tabii ben kendim ana muhalefet partisini tutuyorum. <laughs> Yani yıllardır onlara gönül verdim, onları destekliyorum, o ideolojide ilerliyorum. Ana muhalefet partisinin iktidar olduğu zaman çok iyi şeyler yapacağını düşünüyorum ben kendim.
Oluşabiliyor. Yani Özgür Özel Bey'e güveniyoruz diye.
Yani kişiler bazında değil de ben daha çok e, düşünce, evet düşünce anlamında yani muhalefetin düşüncelerinin şu an daha iyi olduğunu görüyorum.
Kurumsal baz.
Çünkü iktidarın düşüncelerine baktığımız zaman işte göçmenlere karşı çıkmıyorlar mesela. Biz koruruz, kollarız diyorlar ama bize burada yaşam alanı bırakmadılar. Bakın ben şurada karşıda oturuyorum, Çukur Mahalle'de.
Yani Birleşmiş Milletler gibi isterseniz birlikte geçelim. <laughs>
Siz izin verirseniz.
Her milletten insan var yani ka- e, sokağımızda. İşte buralar getto, en ucuz buraları buldukları için buralarda birikiyorlar. Mesela orta kesim veya artık gerçi orta kesim diye bir şey de kalmadı da ya varsınız ya yoksunuz gibi oldu bu ülkede. Yani yüksek kesim bunları göremiyor belki ama biz burada görüyoruz, yaşıyoruz yani içlerindeyiz. Birçok sorun, problem doğuruyor. Şimdi yani böyle başıboş bir şekilde getirip attılar bunları buraya. Biz birbirimize entegre olamıyoruz. Problem çıkıyor sürekli.
Ama Sayın Recep Tayyip Erdoğan şunu söylüyor efendim. Diyor ki biz diyor çok güveniyoruz. Bunları diyor göndermeyeceğiz biz diyor efendim.
Biz hiç güvenmiyoruz. Yani şöyle ben o, tabii ki on parmağın onu bir olmaz.
Vatandaş olarak.
İçlerinde iyisi düzgünü de vardır, okumuşu da vardır, başka bir şey de vardır. Ama görünen hep problemli insanlar. Bizim gördüklerimiz pek hayırlı işler yapmıyorlar burada yani. Pek düzgün işler yapmıyorlar. Kimisi dileniyor, kimisi çöp topluyor, kimisi gayrimeşru işlerden para kazanmaya çalışıyor. Zaten en kolay para orada olduğu için bu tarz yerlerde çok çabuk o işlere bulaşabiliyorlar. Yani benim bildiğim göçmen, yani devlet önce bunları alır, eğitir, bir dil öğretir, bir şey yapar, ne bileyim bir programı olması gerekir. Ondan sonra sokağa salar. Ama bunlar geldiği gibi aramıza karıştılar. Biz alışamadık yani. Ne onlar bize alışabildi ne biz onlara alışabildik.
Olmuyor. Peki ne olur bundan sonraki süreçte efendim?
Bence bir an evvel erken seçim ve iktidarın değişmesi ülkemizin hayrına olacaktır diye düşünüyorum ben.
Peki son sözleriniz varsa Güneş Akkaya T V'ye alabilirim.
Ben her şeye rağmen e, ülkemizin güzel gö- günler göreceğine inanıyorum. Yani bir Türkiye Cumhuriyeti genci olarak bu ülkeyi kuran, bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün temelleri çok sağlam attığına inanıyorum. O yüzden yukarıya doğru ne kadar bozarla, bozarlarsa bozsunlar, temel sağlam olduğu için e, biz çıkış yolunu bulacağız diye inanıyorum buna.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar e, arka bir konuşma yaptı kardeşim. En son cümleleri beni inanılmayacak etkiledi. Aynen ben de Mustafa Kemal Atatürk'ün düşüncelerine sahip bir insanım. Her yerimiz sarılabilir. İktidarıyla, muhalefetiyle, yönetimiyle, askerisi hiç önemi yok. Ama bu halk kesinlikle hepsini bir gün çöpe gönderecektir arkadaşlar. Bu benim düşüncem ve biz bunu başaracağızdır. Ee, Umarım e, her şey çok güzel
Evet. Evet.
Çok güzel olacak.
olacaktır diye düşünüyorum. Bu benim düşüncelerim. Kardeşime çok teşekkür ederim öncelikle. Eğer bu videomuzu izliyorsanız lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.